Sakin ol, sakin ol.
Geldiğine sevindim Meister. Tanıklar olmadan olmazdı.
Dinleyin. Geçmişte olduğu gibi kaçışını örtbas etmek için beni suçlayacak.
İtiraf edecek. O planladı. Her şeyi o planladı.
Neden söz ettiğini bilmiyorum.
Senin pis oyunlarına söz ediyorum. Meister. Ve polisler şimdi seni tanıyacak. Dallas'ı. Katili öldüren işte bu adam.
İspatla! İspatla Frank, işte tek sorunun bu. Çünkü hiçbir şey ispatlayamazsın.
Bir şey ispatlamama gerek yok. Kararını sen vereceksin Warden.
Sana söz veriyorum, buradan çıkacaksın Frank. Hayır! Hayır!
Yapma Leonie. Sakin ol. Bunu sakın yapma.
Bunu hak etti. Ödemeli.
Frank! Lütfen. Lütfen Frank. Beni öldürme. Doğruydu. İtiraf ediyorum. İtiraf ediyorum Bay Meister. Söylediği her şey doğru. Onu ben getirttim. Ben yaptım. Ben yaptım. Lütfen. Beni öldürme. Öldürme. Öldürme.
Gebereceksin. Elveda. Galiba bunu unutmuşum.